Günaydın Selim.
Günaydın Ayşegül.
Açsana kapıyı. Mahsur kaldım arabanın içinde. Of!
Ben hemen geliyorum.
Ya aç şu kapıyı. Ya. Ya of. Ay ne beceriksiz adamsın sen ya. Senin yüzünden derse geç kalacağım. İmdat! Şu halime bak, arabadan çıkamıyorum. İmdat! Yardım edin. Ah! Ah, Türkmen!
Müsaadenle hemşerim.
Ah! Türkmen! Ah! Ah! Ah!
Hayırlı dersler bacım.
Türkmen! Ah! Ah! Ah!
Nereye kayboldun sen?
Ben şey, e, ayıptır söylemesi aniden sıkıştım.
Hmm, bunun için de ormana gittin öyle mi?
Şşt! Otel içinde aklıma ilk orası geldi. Boş ver şimdi bunları. Nasılsın? Ha?
Ay yazık vallahi Ayşegül. Yani sen hala normal insanlarla mı takılıyorsun Selim gibi? E ama normal tabii. <laughs> Yani koskoca süper kahraman Türkmen benim gibi güzelliğini kültürüyle birleştirmiş biri dururken. Ay yani seninle mi muhatap olsun? <laughs> Ay.
Ee, daha daha ne var ne yok?
Ay tam ineceğim arabadan bir baktım karşımda Türkmen. Tuğçe'cim bırak, izin ver. Kapıyı açma şerefine ben nail olayım dedi. Ay şimdi hayır desem yazık. Atacak kendini arabanın önüne, yalvaracak. Hayır yani süper kahraman. Yazık, rezil olur. İyi aç hadi dedim. Kızlar heyecanla yerinden fırlayıp kapıyı bir açışı var ki görmeniz lazımdı. Ay hayır tam ineceğim bir de arabadan. Pelerini sermez mi ayaklarımın altına?
Aa.
Kırmızı halı gibi.
Ay Tuğçe, bu Türkmen vallahi yanık sana.
Ay sorma. Vallahi bu akşam kesin aşkından gelip kapıma dayanacak. Hayır dayansın dayanmasına da hani çok güçlü olduğundan dayandığı kapıyı da kırar diye korkuyorum. E babam o çelik kapıyı taktırmak için tam bin beş yüz Y T L verdi. E özel imalat. Yazık olur yani ondan. <laughs>
Tuğçe Hanım, merhaba. Ve arkadaşları.
Merhaba Toygar Bey ve arkadaşları.
Hayırdır, sizi pek bir neşeli gördüm bugün.
Ay nasıl olmam? Okula gelirken Türkmen hayatımı kurtardı.
Türkmen mi?
Evet, farkında değil misiniz? Türkmen okula geldiğinden beri bütün erkeklerin havası söndü. Eh, ben de nişanlanacağı günde bütün kızların havası sönecek. <laughs> Aa, aa, acıdı mı Toygar Bey? Ay acıdıysa Türkmen'i çağırayım. Hemen gelsin pansuman yapsın.
Çocuklar. Yürüyün.
Bay bay.
Abi.
Ondan sonra Türkmen geldi dedi ki bak Tuğçe ben seni gördüm beğendim dedi.
Abi hadi sor.
Abi ne oldu? Niye geldik buraya?
Kapatın kapıyı.
Kapat.
Kapadım Toygar abi.
Elim! Elim!
Toygar abi ne oldu? Elim mi acıdı?
Yo, dudağım çatladı bak. Tabii ki elim acıdı.
Abi o zaman Türkmen'i çağıralım mı pansuman yapsın? Ne dersin?
Beyler, dua edin, elim acıyor. Yoksa ikinizin de kafasını birbirine yumurta gibi tokuştururdum. Ah, nereden çıktı bu Türkmen ya? Bütün racon sıfıra indi okulda. Onunla başa çıkmanın bir yolu olmalı. Ama nasıl? Buldum galiba. Beyler, bana hemen gidip beş metre siyah kumaş, bir de terzi getiriyorsunuz.
Abi nereden bulalım biz onları?
Türkmenden yardım isteyelim. O bize bulur. Uç. Uçuyor.
Çıkın. Sen öldün.
Kaç defa daha söyleyeceğim. Benim bu Türkmenle hiçbir ilgim yok. Çocuğu hayatımda görmedim.
Ya görmezsin tabii. İnsan kendini göremez zaten.
Ayşegül taktın ama.
Biliyorum Selim. Türkmen sensin.
Kanıtla da görelim. Ne oldu?
Ay, ya ne oluyor ya?
Ay, ay, ay.
Yok yok.
Çok, çok pardon.
Ta- tamam tamam.
Çok, çok pardon.
Hiç önemli değil. Önemli değil, önemli değil.
Ne oldu Rüya? Bu ne telaş?
Müdür Hulki'yi şikayete gidiyorum. Hiçbir tuvalette tuvalet kağıdı kalmamış.
Ne? Tuvalet kağıdı mı kalmamış?
Evet.
Ee, Ayşegül benim Hulki Hoca'ya biyoloji hakkında birkaç soru sormam gerek.
Tabii tabii.
Ayşegül, sihirle tuvalet kağıdı yaparsak tuvalet kağıdı sorunundan sonsuza dek kurtuluruz.
Bak, hani sana ne demiştim? Okulda sihir yapmak yoktu.
İyi de ortalıkta kimse yok ki.
Ne demek kimse yok? Türkmen her yerde.
Aa!
Al bacım bunları bütün tuvaletlere dağıt.
Ay ne kadar iyisin. Ay bir kere sarılacağım. Ay canım. Ay, ay, ay. Ay, ay çok pardon.
Eh, Türkmenin gücünün de bir sınırı var tabii. Neyse, bana müsaade.
Ay Ne kadar iyi. Değil mi Ayşegül? Ha? Değil mi?
Rüya, sana bir şey soracağım. Sence bu tuvalet kağıdı sorununu çözmek, e, dünyayı kurtarmak falan sayılır mı? <laughs> Biliyorum, saçmaladım.
Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.